Merhaba arkadaşlar. Özel Umut Fen ve Teknoloji Koleji YouTube kanalına hoş geldiniz. dokuzuncu sınıfın madde ve özellikleri konusunun birinci videosunu umarım izlemişsinizdir. İzlemediyseniz lütfen izleyin. Ondan sonra hani sorularımızı çözelim. Birinci bölümde arkadaşlar madde ve özelliklerinin birinci bölümünde kütle, hacim ve öz kütle, karışımların öz kütlesi konusunu anlatmıştık. Bunlarla ilgili isterseniz sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz. İki sıvıdan oluşan türdeş bir karışımın, karışımın ve bu karışımdaki sıvıların kütle hacim grafiği verilmiştir. Bir iki sıvı var. Bunların bir de karışımı var. Böyle bir kütle hacim grafiğini vermiş. Buna göre diyor D bir, D iki ve D üç öz kütleleri arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Şunu nasıl oluşturabilirsiniz? İsterseniz bir kütleyi sabit alın. D eşittir M bölü V formülünü ya eğime bakın ya da dediğim, yani size anlattığım şekilde yapın. Ya hacmi sabit alın ya da kütleyi sabit alın. Ee, bir bardak su gibi düşünün. Yani bir bardakta demir olsun, bir bardakta çelik olsun, bir bardakta bir bardakta su olsun, bir bardakta alüminyum olsun şeklinde bir e, düşünebilirsiniz. Hemen hacimleri aynı alayım o zaman. Bardaktaki su gibi. Şimdi bir bardakta e, D birin kütlesi en büyük değil mi? E, kütlesi en büyükse öz kütlesi en büyük olur. O zaman D bir büyük. Sonra kim gelir? D iki gelir. Çünkü böyle bir değer alıyor. Sonra kim geliyor? D üç geliyor. Şimdi D bir, D iki ve D üç ile verilen öz kütlelerden hangisi karışımın öz kütlesidir? Şimdi e, ben şunu söyleyeyim. D bir ve D ikiyi ben karıştırdığım zaman yeni oluşacak karışımın öz kütlesi bu arada bir değer olmayacak mı? Evet. Onun için D bir ve D iki değil. Peki D iki ile D üçü karıştırırsam arada bir değer olmayacak mı? O zaman D iki ve D iki üç de değil. Soru diyor ki şu D bir, D iki, D üç, D bir, iki tanesi karışmış, diğerini oluşturmuş anlamında soruyor. Peki ben D bir ve D üçü karıştırdığım zaman D iki elde etmez miyim? Ondan dolayı D bir ve D üç karıştırılmıştır.
Kim oluşur? D iki. Demek ki D karışım kime eşittir? D ikiye. Karışımın öz kütlesi D ikidir. Devam ediyorum. Öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp olan türdeş karışım elde etmek için birbirine karışabilen bir, iki, üç öz kütleli sıvılardan hangi ikisini kullanabilirim? Şimdi bakıyorum, iki tane sıvı kullanacağım ve bu sıvıların oluşturduğu karışımın öz kütlesi iki olsun diyorum. Peki hangi sıvıyı kullanmam gerekiyor? iki ile üçü kullandığım zaman iki ve üçün arasında bir değer değil mi? Bakın iki ve üç dahil değil. iki nokta bir, iki nokta iki şeklinde. iki olmuyor. iki ile üç olmaz. Peki bir ile iki olur mu? Hayır. bir ile iki arasında değer olur. Peki bir ile üç olmaz mı? Neden olmasın? bir, bir ile üç arasında. bir ve üç dahil değil. bir ile üç arasında iki var. bir buçuk var. iki buçuk var. Demek ki sorumun cevabı ne olur? bir ve üç olur. bir ve üç. Dereceli bir kapta bulunan yüz yirmi mililitre hacimli suya taban uzunluğu iki santim olan kare prizma şeklinde bir metal parçası bırakıldığında su seviyesi yüz seksen dört mililitre derine çıkıyor. Şimdi başlangıçta su miktarı neyse son durumda da su miktarı aynı değil mi? Evet. Yani şunu söylüyorum. Böyle bir kabım, dereceli silindirin kabında şuradaki değerler hacimdir. Tamam mı arkadaşlar? Başlangıçta kaçtır bu? yüz yirmi mililitredir. E ben bu cismi attığım zaman, bu cismi attığımda su kaça çıkıyor? yüz seksen dörde çıkıyor. yüz seksen dört mililitre. Şimdi bu fark nereden kaynaklanıyor? Su miktarı değişmiyor. Yani suyun hacmi değişmiyor. Ne yapıyor? Yüksekliği değişiyor. Yüksekliğini kim değiştirecek? Ha, şu değiştirecek o zaman. Demek ki bu attığım cisim değiştirecek. Ne kadar değiştirmiş? Hacmini ne kadar değiştirmiş? yüz seksen dörtten yüz yirmiye çıkarırım. O da altmış dört olmaz mı? Demek ki benim şu cismimin hacmi altmış dört mililitredir. Bakın neyi söylüyor bana? Buna göre metal parçasının yüksekliğini bul bana diyor. Bu metalin tabanı, tamam mı? Tabanı bir karedir.
Bana yüksekliğini bul. H'ı bilmiyorum. E, taban alanı kare ise her biri ikidir. iki, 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 dört santimetre. dört santimetre kare çarpı H. dört çarpı e, H eşittir. bir mililitre bir santimetre küp olduğu için bunu santimetre küp şeklinde de alabilirim. Mililitre santimetre eşittir, fark etmiyor. dört çarpı H neye eşit olur? altmış dörde. Bunun hacmi altmış dörttü. O zaman dörde böldüğüm zaman ne olur H? on altı çıkar santimetre. Soru. Aynı maddeden yapılmış A ve B cisimlerinin boyutları şekilde verilmiştir. A kare prizmasının dayanıklılığı D A, B silindirinin dayanıklılığı, dayanıklılığı D B'dir. Buna göre D A bölü D B kaçtır? Arkadaşlar aynı maddeden yapıldığı için bunların yükseklikleri bana neyi verecek? Dayanıklılıklarını verecek. Bunun yüksekliğine ben bir bölü on dersem bunun yüksekliği iki olduğu için bir bölü iki dayanıklılığı bir bölü iki olur. Oranlarsam ne olur? Dayanıklılık bu cisim için aynı maddeden yapıldığı için iki cisimde D A eşittir bir bölü on, D B eşittir bir bölü iki. Ne olacak? Oranlarsam bir bölü on bölü bir bölü ikiden bu eşittir bir bölü onu olduğu gibi yazıyorum. Aşağıdakini yukarıya takla attırıyorum. Tak tak hemen bir bölü beş cevabı çıkar. Kütle hacim grafiği verilen X, Y ve Z maddelerinin öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar hemen bulayım. Kütle hacim grafiğinin eğimi bana neyi verecek? Öz kütleyi verecek. E ya da kütleyi hacme böleceğim. X için on beş olduğunda hacmi ne olur? yirmi olur. on beş bölü yirmi. Peki Y için on beş olduğunda kütlesi hacmi nedir? altmıştır. on beş bölü altmış. Z için bakın şu noktayı alın. Şurayı alamıyorum çünkü buradaki değeri bilemiyorum. Şu noktada ne olur? beş bölü kırk olur. beş bölü kırk. beşe böldüğümde ne olur? üç bölü beşe böldüm dört. üç bölü dört. beşe bölsem üç, beşe bölsem on iki mi? üç bölü on iki. beşe bölsem bir, beşe bölsem bir bölü sekiz. Şimdi bu değerleri nasıl yapabilirim? Şurada yapabilirdim arkadaşlar. on beş bölü yirmi matematiksel işlemdir bu. on beş bölü altmış, beş bölü kırk. Bunları ben ne yapabilirdim? yüz yirmiye eşitleyebilirdim. Burayı ben altı ile çarpsaydım. altı kere beş otuz, doksan bölü yüz yirmi.
Bunu da iki ile çarpsaydım otuz bölü yüz yirmi. Bunu da üç ile çarpsaydım on beş bölü yüz yirmi. Bakın doksan lirayı dağıtmak var, otuz lirayı dağıtmak var, on beş lirayı dağıtmak var. Yani bu dağıtmak dediğim yüz yirmi kişiye, yüz yirmi kişiye, yüz yirmi kişiye paylaştırdığımda en fazla parayı nerede alabilirim? doksanda alırım. En küçük kimde alırım? on beş bölü yüz yirmide alırım. O zaman ne olur? Ee, X'in öz kütlesi büyüktür Y'nin öz kütlesinden. O da büyüktür Z'nin öz kütlesinden. Öz kütle hacim ve öz kütle kütle grafik, grafiklerini çiziniz. Bununla ilgili isterseniz hiç çizmeyeyim. Çok bayağı bir uğraştıracak. Bu kısmı görmemiştim. Aslında çizebilirim şöyle. Öz kütle sabit olacak X için. Ee, şöyle yapayım. X yukarıda olsun. Y ortada olsun. Z de bu. Bak X, Y, Z. Bu D, V olsun. Aynı şekilde buraya da M yapacağım. Başka değişen bir şey yok. Tabloda, tabloda aynı basınç altındaki A, B ve C maddelerinin belli sıcaklıklardaki kütle ve hacim değerleri verilmiş. Kütlesi verilmiş, hacmi verilmiş ve sıcaklığı verilmiş. Buna göre A. Bu maddelerin öz kütlelerini bulunuz. E, kütleyi hacmine böleceğim. Kütleyi yetmiş beş bölü elli. Bu ne olur? yirmi beş bölü elli. Bu ne olur? yetmiş beş bölü yüz elli. Şimdi A ne olur o zaman? yetmiş beşi elliye böler, bölersem, yirmi beşe bölsem üç, yirmi beşe bölsem iki. bir buçuk olmaz mı? B'ye baktım. Bu da yirmi beş, bir bölü iki ne olur? sıfır nokta beş. C'ye baktım. yetmiş beş, yüz elli. Bu da sıfır nokta beş. Buldum. Öz kütleyi buldum. Maddelerin aynı cins olup olmadığını yorumlayınız. Şimdi e, aynı cins olmalarını söyleyebilmem için öncelikli olarak aynı sıcaklıklara bakmam lazım. Aynı sıcaklıkta e, B ve C'nin öz kütlesi aynı sıcaklıkta aynı olduğu için kesinlikle ve B ve C aynı maddedir diyebilirim. Yani e, benzerdir diyebilirim. Aynı cinstir diyebilirim. Peki A için ne diyebilirim? A'nın sıcaklığı, bakın kütlesi değişmiyor. Kütle değişmiyor. Değişmeyen madde miktarı. Ben sıcaklığı artırdığım zaman hacmi artmıyor mu? Evet, artıyor. E, maddelerin e, sıcaklığı artırıldığında hacmi artıyordu. Kütlesi değişmiyordu. O zaman A ve C aynı olabilir diyebilirim. Soruya bakıyorum. Şekilde verilen bloklardan K silindirin öz kütlesi sıfır nokta sekiz. Senin öz kütlen sıfır nokta sekizdir. L kübü öz kütlesi de ikidir arkadaşlar. Buna göre tamam. E, K'nın kütlesi M K, L'nin kütlesi ha. Bunun hacmini bul. Kütleyle öz kütleyle çarp. D eşittir M V değil mi? E, o zaman kütle neye eşit olur? D çarpı V'dir. Hemen yapıyorum. Bunun hacmi taban alanı çarpı yükseklik değil mi? K için. Pi R kare. Pi üçtür. Hacmini buluyorum. Pi R kare çarpı H. Pi üç. R kaçtır? ondur. Onun karesi yüz. Yüksekliği kırk. Ne olur? Ee, bin, on iki bin. on iki bin. L peki hacmi buysa öz kütle ile çarptım. sekiz bölü on ile çarptım. sıfır gitti. Yani bu ne olur? sekiz çarpı bin iki yüz. Peki L için yapayım. L için bunun küp olduğu için beş çarpı beş çarpı beş değil mi? Ee, V hacim beşin kübünden bu ne eşit olur? beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş. Hacmi bu. Peki şeyi ne alırsam, peki, nedir ismi? Kütlesini ne yapacağım? Öz kütleyle çarparsam, iki ile çarparsam ne olur? iki yüz elli kütlesi. E ne diyor? Diyor ki K'yı L'ye böl. O zaman sekiz çarpı on iki çarpı yüz yapamaz mıyım şu ifadeyi? Evet, yapabilirim. Ne yapıyorum? iki yüz elliye bölüyorum. Buradan sıfır sadeleşir. beşe bölsem beş, beşe bölsem iki. Ee, bunlar sadeleşmiyor. yirmi dört çarpı sekiz, yirmi dört çarpı sekiz, dört kere sekiz, otuz iki, otuz iki ne elde var? üç, on altı, on dokuz olur. Bunu da iki ile çarptığım zaman virgüllü yapmak için ya da yüz doksan iki bölü beş cevabımdır. İsterseniz bölebilirsiniz. Ben zaman kaybetmek istemiyorum çünkü. Kütlesi kırk gram olan bir kap su ile doldurulduğunda doksan gram. Hmm, bir tane kabım var. Bu kap kırk gramdır. Ben bunu suyla doldurduğum zaman Ne oluyor? doksan gram oluyor. Ha, demek ki bu kabın içindeki suyun ağırlığı ne olur? Kütlesi ne olur? M su ne olur? elli gram. E de, e, suyun öz kütlesi bir ise demek ki hacmi de elli. Demek ki kabın hacmi elli santimetre küptür. Olduğuna göre. Sıvının öz kütlesi başka bir sıvı ile doldurulduğunda altmış gram geliyor. Ha. Şimdi bakın bu kabın hacmi nedir? elli değil mi? Hacmi ellidir. Ağırlığı nedir? kırk gram kütlesi. Ben bir sıvı kattığım zaman hacim değişmez elli. Ne olur ağırlığı? altmış. Ha, bu gelen sıvının ağırlığı M sıvı ne olur? kırkta altmış olur. Demek ki yirmisin. E, bu sıvının e, hacmi nedir? ellidir. E, D eşittir M bölü V'den yirmiyi elliye böl. Sıfırlar gider. sıfır nokta dört. Hani iki ile çarptım on olsun diye. Cevabım sıfır nokta dört. Geldim son soruya. Yarıçapı iki desimetre, yüksekliği on desimetre olan silindir şeklindeki kaba elli litre su konuluyor. Şimdi bakın yarıçapı iki, yüksekliği on. Şimdi bunun hacmi nedir? Bu silindirin hacmi. V silindir. Pi R kare çarpı H değil mi? Evet. Pi R kare H. Pi üçtür. R nedir? ikidir. ikinin karesi dört çarpı yükseklik ondan ne yapar? yüz yirmi desimetre küp. Ben ne yapmışım? elli litre su koymuşum. Ben şunu da biliyorum. bir desimetre küp eşittir bir litredir arkadaşlar. O zaman yüz yirmi desimetre küp ne yapar? yüz yirmi litre yapar. elli litre katarsam geriye kaç litre eklemem gerekiyor? Boşluk kadar. E, elli budur. yüz yirmi olması için buranın kaç olması lazım hacim olarak? yetmiş. Demek ki yetmiş litre daha su eklemem lazım. Daha eklemeli. Teşekkürler arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.